Kardeşlerim, Efendimiz Mekke'ye gelir. İşte orada MİRAÇ başlar. Subhanellezî esra bi abdihi. Yani Allah Azze ve Celle bir gece peygamberini yürütür. Mekke'den alır, Kudüs'e götürür. Esasında bu ayetin sonu İnna Allaha ala kulli şeyin kadir olmalı diye bekler insan. Çünkü kainatın sahibinin kudretini anlatıyor. Allah Azze ve Celle zaman içinde zaman yaratıyor. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam bir anda Mekke'den Beyt-i Makdis'e getiriyor. Sonra MİRAÇ, sonra ötenin öteleri. Ve Peygamber Aleyhisselam geri döndüğünde yatağı hala sıcak. Bekliyorsunuz ki İnna Allah ala kulli şeyin kadir. Allah Azze ve Celle her şeye kadirdir. Ayet böyle bitsin. Hayır, ayet öyle bitmiyor. Peki nasıl bitiyor? İnnehu huves-semi'ul basir. O Allah Azze ve Celle peygamberi Mekke'den alıp Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in yolunu kapattı, Taiflilerin ayaklarını taşladı. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ı alır, Mescid-i Aksa'ya getirir, oradan miraca çıkarır. Allah Azze ve Celle ona bu din sahipsiz değil ya Muhammed der. O halde senin de yolunu kesecekler. Bağdat'ta, Mısır'da, Muhammed Mürsi'nin Doğu Türkistan'da, Arakan'da yolunu kesecekler. Belki burada Anadolu'da yarınlara dair yolunu kesmek isteyenler olacak. Hakla batılın mücadelesi sonsuza kadar devam edecek. Eğer sen, o Allah işitiyor, o görüyor, o imanla yürüyüşüne devam edersen için cennet gibi olacak. Hz. İbrahim'in etrafında ateş vardı ama وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ. Allah Azze ve Celle onun kalbinde bir cennet var etmişti. Namazla Cenab-ı Hak seni sana öğretmiş olduğu, gösterdiği bir cennete sokacak. Artık yorulmayacaksın, daralmayacaksın, o yolda yürüyeceksin. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a bütün bu sıkıntıların sonunda Allah Azze ve Celle miracı lütfetti. Mescid-i Aksa'da bütün peygamberlere namaz kıldırdı. Yani kumandanlık sende buyurdu kainatın sahibi. Miraç'tan 11 yıl sonra Peygamber Aleyhisselatu Vesselam taşlanmış olduğu Mekke-i Mükerreme'ye Fatih olarak geldi. Tam 11 yıl sonra. Yani gören, işiten Allah var. O ayeti inzal eyledi. Fakat o hadiseden 11 yıl sonra Peygamber Aleyhisselam Mekke'yi Mükerreme'yi fethetti. Şimdi diyorsun ki kardeşim bizim dağlara hep karlar geliyor. Hep acılar, hep ızdıraplar, hep yenilgiler, hep gözyaşı geliyor bizim şehirlerimizden, alem-i İslam'dan. Müslüman gençler, delikanlılar şehit oluyorlar. Efendimiz Aleyhisselam Taif'te yalvarırken, Ya Rabbi insanlar katında bir çöp kadar değerim olmadı. Ezilmişliğimi, çaresizliğimi sana arz ediyorum. Batı'da bir şehirde bir kedi ölse, bir köpeği araba etse, onlar da değerlidir. Fakat o kediler, köpekler haber olur. Bir İslam şehrinde bir günde 100 Müslüman ölür. Ama onlar batı kentlerinde haber olmazlar. Neden eziliyoruz, neden çaresiziz? Peygamber aleyhissalatu vesselamın yolunu kapattılar. Sabahlara kadar namaz kıldı. Peygamber aleyhissalatu vesselam bahane üretmedi. Allah azze ve celle ona innehu huves semi'ul basir, problem yok. Her şey kontrolde. Gören ve işiten Allah var. Sen vazifeni ifa etmeye devam et. Yürü ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.